BUSMEK kurslarımızda eğitim alan öğrencilerimizin, daha ziyade Kübra Kaya hocamızın ihtisas grubundaki on bir sanatçımızın diyelim açmış olduğu serginin açılışındayız. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak tarihimizde kalan eski sanatlarımızın canlandırılması, aynı zamanda da meslek edindirme kurslarımızla BUSMEK Hayat Boyu Öğren, Öğrenme Şube Müdürlüğümüzün açtığı bütün kurslarla şehrimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Burada vatandaşlarımız hem meslek edinebil, meslek, yeni bir meslek öğrenebildikleri gibi aynı zamanda tarihin sayfalarında gezinerek eski sanatlarımızı da öğrenmiş bulunuyorlar. Sergide emeği geçen bütün sanatçılarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Sergimiz hayırlara vesile olsun diyorum. Sergi açılışlarımız. Sağlık diyorum. Hadi hep beraber gezelim.
Hocaların hocası, sizin hocanız da değil mi?
Evet. Kısaca bahsetmek istedim.
Ya Hazreti Mevlana. Açmışsınız vallahi ya. Çok güzel. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Evet.
<laughs> Sizi dinliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi hayırlı uğurlu olsun inşallah.